Kutuların tam ortasına oturtmamız lazım adamları.
<laughs>
Ama farmı push'ta kanka. Farm gelirse batarız.
Abi ama gözünü seveyim. Adam benim ormanıma girdi be.
Hadi.
Çok iyiydi lan.
Levelimiz daha güçlü gir.
Bitkinlik atamadım ya.
Sıkıntı yok.
Lan ne oluyor amına?
Şu an iki olamayacaklar. X P kaçırırlar. Gireriz iki olunca. iki olayım şimdi. Okey.
Bakayım.
Benim hatam, ben çok belli ettim ya. Hem arkada durmam gerekiyordu.
Sen bu arada şey yapabilirsin. Ben mesela görünmezlikten çıkıp bir anda vurunca W tam ona time, e, timing atıp aynen.
Öyle yapacağım zaten, unuttum bir de. Hadi mermi değiş.
Onlar da iki oldu. Sıkıntı şu an ya. Bunlar şu an bizi yatırır kanka.
Yok bu ne?
Jungle gelse keseriz sanki ama yani bilmiyorum. Öyle mi?
Kanka onu
Yürüyorum.
Görüş attılar ya.
bize demedi ya.
Yürüyorum lan. Yürüyorum. Size yürüyorum.
Bitkinlik. Kanka. Aldık mı?
Aldık aldık. Tamam çıkın. Ömer alma.
Ay elim kaydı. Elim
<laughs>
Ömer, Ömer alma Ömer.
kaydı, elim kaydı.
Olur öyle olur.
Oğlum kanka dokunma artık.
Bak benimki de kayıyor.
Farm alamıyorum oğlum.
Dur freeze atmasın.
Dok kanka girme, çok farm var, gözünü seveyim.
Yok yok giremeyiz zaten. Farmı çok şey yapmasın diye girdim.
Bronzdan altı olayım da.
Jin'le farm almak çok sorun ya.
Yardımcı oluyorum ben de, sıkıntı yok.
Bayağı yardımcı oluyor ne?
<laughs>
Sabitleme süresi. Hmm.
Orada da ejder alıyor. Bizim jungle ne yapıyor?
otuz bir.
<laughs>
<laughs> Kanka adam şuraya ev vurduğu zaman yemeyeceksin ya. Yana kayacaksın abi. <laughs> Ya adamı taklit ediyorum ya az önceki oyun.
Kanka bak şimdi ben her maç iyi oynuyorum ama kaybediyorum.
Ben Challenger seviyesindeyim ama Gold'da takım yüzüne kaybediyorum aga.
Lan?
Lan.
Heh.
Bir şüphelendi ya.
Baba kapattı be.
A, helal. Dur onu çalma.
Ödül yok mu aga, o kadar oynadık.
Lan son vuruş, son iki tane farm almadım onun için.
<laughs>
<laughs> Sırf onu almak için ben diğer ikisini boş verdim.
Şu an kendini göstersen ne olur?
Maalesef.
Vay orospu.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oo. Sakın ultisine <laughs> girme.
Vay süper zeki abi. Of. Oynayışa bak.
Ultisini attı bu arada salak.
Bir şey olmaz. Kestiniz mi onu? Okey. Ben de gideyim bari mavi sayda.
Ayıpsın reis. Evet, Riven'ın <laughs> abi adam yarı yoldan beri gözüküyor, yapma ya.
Tamam.
Vallahi her şeyi yiyor kanka.
Ben bunu keserim ya bu arada. Ne yapıyor?
Bence de kesersin.
Ömer gelsin, ultin var. Vuramadım. Bariyer niye attı bu?
Amına koyayım sana yeni geldik lan. Az bir sabret. Ben yeni geldim yeni. Aa ne yapıyor lan Vlad?
Aslanım benim be.
Selamünaleyküm.
Bir şey diyeyim mi? Burada kalalım, kutularla keseriz bence.
Aa mor de.
Kim geliyor bu?
Gel gel kal, bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel, gelen gelsin. Kutuların tam ortasına oturtmamız lazım adamları. Ama farmı push'ta kanka, farm gelirse batarız.
Abi ama gözünü seveyim. Adam benim ormanıma girdi be.
Hadi.
Çok iyiydi lan.
Hey sen! Mükemmel yönetmenliğim ve oyunculuğumla Hollywood kalitesinde sunduğum bu videoları ücretsiz mi sandın? Ha, ücret ödemek istemiyorsan hemen bir beğeni at. Yoksa kendimi, şey, videoyu Exxen'e satarım.
Tabii oğlum, ne sandın? <laughs> Bundan sonra shaco oynuyorsun. Bak böyle. Jungle daha güçlü zaten. Ben şu an biraz zorlasın diye support geçiyorum. Ay lan var ya.
Şurada totem var galiba.
Yok, kain vardı, yok gözükmüyordu.
Yok.
Girme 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 yapma. Bak şurada şurada galiba.
Dur, hayvanı ürkütme kanka.
Oo çok güzel bir tabir şu an düştüm sana ya. Evet.
Helal.
<laughs>
Oğlum şöyle sen ejderi al.
Ben ne?
Elleme.
Yankı yaptı bir de ya, Allah ceza.
<laughs>
<laughs>
Oğlum Yuumi ile eşit farmdayım, daha ne istiyorsun?
Bariyeri var mı? Bariyeri var mı? Bana onu söyle sadece.
Gelmiştir.
Gelmiştir herhalde de alırız, benim ultim var.
Ah be var ya eşek.
Gelsin ya.
Bir şey diyeyim mi? Onu birazcık dursun ben keserim. Yeterli bu arada. Tamam. Hop.
Killer de bende kaldı. Çok hoşuma gitti bu gank.
<laughs>
on saniye sonra geliyorlar. Şu Blue'yu al sen.
on saniyede alamam. Yuumi bekler mi?
Flash'ın var mı? Şey, smite'ın var mı?
Tam aldım sayılır.
Jhin sen de gel, sen de gel. Buraya gel. Arkadan dolaş gel ama. Çabuk. Lan o kadar arkadan dolaşmasaydın keşke.
Geldim işte.
<laughs>
<laughs>
Mavi alsana Shaco.
Alayım reis.
Alayım reis beleş. Topta vadi saldım orada.
Ha, bana ne ya, benim mi? Allah Allah.
Lan oyun bitiyor oyun.
Beyler top, beyler top top. Bunları ne yapacağız peki?
Benim mi diyor bir de amına
O piç benim ormana girecek Rezal. Benim ormanda değilse yatır beni.
<laughs> Hemen hemen yapıyorum hemen.
<laughs> Evet. Tamam. Geçen oyun bana göt borcu olan kimdi ya?
Yakışmadım orada ya.
Vermedi o.
<laughs> O da kayndı.
Beş. Ha kind, evet pardon.
Yani shaco support kitledim. Adam dedi ki sen de oyun taşırsan yatır beni dedi. Vereceğim dedi. Ben de tamam dedim.
Oğlum bu adam beni kesti amına koyayım. Keşke item alıp gitseydim ya.
Salıyorum al.
Teşekkür ederim.
Ama farmları sal.
<laughs> LOL
O iyi de kasmış,
Ne oynuyoruz lan?
oynanış tutorial.
çalamıyoruz ha.
<laughs>
Tercihlerine saygı duyuyoruz reis de. Ne zaman yani?
<laughs>
Aynen.
E sen şimdi bunu vaat ettin. Aklımızda öyle bir şey yoktu ama.
Bana...
Abi ben de istiyorum.
Ama bak şöyle düşün bak. Şöyle düşün. Benim profil fotoğrafıma bak. Bak mı? Bak şimdi. Vaat edip yapmayanlar kim? Bir daha bak. Ya.
Anlamadım lan.
Bir de geliyorsunuz mu bu arada?
Oğlum oraya hayvan gibi oynadım lan hadi. Abi Vlad geliyor.
Dur dur, Vlad'a büyük oyun kurdum ben.
Vlad geliyor. Vlad'ı tutun.
Ha, böyle zıplatırlar adam oğlum. O, o Zeri'ye gelsem aslında oynarız var ya.
Öldü öldü.
Gel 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 ama.
Zaten öldü reis.
Lan. Hayır. Oh.
Baba Pro. Baba Pro vurdu.
Adam iki sekiz oynuyor ama bayağı vuruyor.
Bir tane shutdown <laughs> verdin çünkü. Lan.
Ben adama dokuz yüz gold verdiysem ne olmuş yani?
Canı full olmasına rağmen. Hadi gelsene gel bak, anladı anladı, çık çık anladı. Çık çık kanka çık. Q at. Heh.
Sen rahat ol. Ben oynayacağım ya, ben trollüyorum.
Aa, ben malım. Helal Ömer'cim helal.
Aga bu. Vlad.
Evet. Sen sıçtın bir tık.
Asist yok köpek.
<laughs> Bu ne lan? Bu ne abi?
Adama gittin bir K gold verdin ya.
Ben galiba biraz
Ben böyle bir skill olduğunu bile bilmiyordum. Benim Ömer'den fazla skorum var. Ağlayın.
aynı skorumuz götveren.
Hayır, toplam.
Götüm yemiyor kanka ona.
Benim de yemiyor biliyor musun? Az önce gördüm ya onu. Hiçbir şey yapamadım onu.
Tramvay yaşattı.
Ya vallahi senin alırsın değil mi?
Kulağına vuruyor salak. <laughs> Mesela şuraya koyuyorum ya, korkuyor benimkinden, seninkinin üstünde patlıyor. Sen iyi kasmışsın, bir şey çalamıyorum ya.
Gel gel Mordi az yiyişelim.
Oha.
Neyse beyler, ben kaçıyorum.
Ne yapıyorsun?
Kendinize iyi bakın bu arada.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz kanka.